Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biraz da size zeytinyağının kalitesini arttırmak için ne yapılır, nasıl bir yol izlenir ondan bahsedeyim. Zeytin böyle plastik ama hava alan, şöyle hava alan kasalara konmalı. Çuvala konmamalı. Çuvalda zeytin durursa, hatta uzun süre birkaç gün durursa bozulur. Kalitesiz bir yağ elde edersiniz. Biz böyle kasalara koyuyoruz ve saatler içerisinde zeytinimizi fabrikaya teslim ediyoruz. En geç, en geç bir gün içinde zeytinimiz yağa dönüşmüş oluyor. Bunu da özellikle rica ediyoruz, önem veriyoruz. Kaliteli yağ, çünkü bizim işimiz bu ve insanlara aynı zamanda sağlıklı bir yağ yedirmek için yapmamız gereken yol da bu. Dediğim gibi toplanan kasanın, depolanan kasanın şöyle gördüğünüz gibi hava alır olması, zeytinin kalitesi, zeytinyağının kalitesi açısından çok önemli bir yöntem. Ayrıyeten zaman, zeytinin bir an önce yağa dönüşmesi için kısa bir zaman zarfında fabrikaya teslim edilip yağa dönüşmesi gerekiyor. Ve zeytin tazeliğinden bir şey kaybetmeden içindeki mineraller, vitaminler, yararlı bileşenler zeytindeyken yağa karışması gerekiyor. O nedenle tazelik, zeytini korumak çok önemli. Bu da kaliteli bir zeytinyağı elde etmek için önemli. Arkadaşlar bir de şey var, hani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İşte taş sıkım bilmem ne filan. Hayır, kanıtlanmıştır bu. Dünyanın %99'u, %95'i ne derseniz deyin, artık kontinu sistem, kapalı kontinu sistem zeytinyağı fabrikasını tercih ediyor. Neden? Çünkü zeytin çabuk oksitlenen, havayla temas ettiğinde çabuk bozulan bir meyve. Dikkat edin, zeytini böyle bozun elinizde, şey yapın, ezin elinizde. Yarım saat içinde kararır, oksitlenir. Oksitlenmesi onun bozulması demektir. O nedenle bu kapalı sistem kontinu, her şey kapalı yerde olur. Yani zeytin pek havayla temas etmediği bir ortamda olur. En son yağı alırsınız. Kontinu sistem en sağlıklısıdır. Yok, öbürküler nostaljidir. Pazarlama tekniğidir. Yok taş sıkımdır, yok bilmem nedir filan. İnan bunlara çok rağbet etmeyin. En kaliteli zeytin kontinu sistemde olur arkadaşlar. Bunun lamıcımı yok yani. Kim ne derse desin. Dünyanın tercih ettiği sistem budur. Türkiye'nin tercih ettiği de bu sistem budur. Kontinu sistemde sıktırıyoruz yağlarımızı. Sadece erkenhasat soğuk sıkım zeytinyağı yaptırıyoruz. Erkenhasat soğuk sıkım zeytinyağı nedir? Erkenhasat zeytinler %60'ı 70'i daha yeşilken ya da hep komple yeşilken elde edilen yağdır. Zeytinden elde edilen yağdır. Komple yeşil zeytinden ya da Zeytinin %70'i 60'ı yeşilken elde edilen yağdır. Şu elim gözüküyor, şuraya elim. Şimdi bu zeytinleri götürüp o zamanlar yoğun olmadı. Fabrikalar yoğunluk olmadığından rica ediyoruz fabrikalara. Adamlar sabahtan 40-50 derecede sıkılıyor. Kontinu sistemlerde yağlar 40-50 derece. Yani 40 derece dediğin ne ki? İnsan vücudunun sıcaklığı 36 derece mesela. Buralarda sıkılıyor. Buna olgun hasat normal sıkım deniliyor. %90-95 de bu sıkımdır piyasada Türkiye'dekilerin. Ama sorsan herkes zeytinini erken soğuk sıkım yaptırmıştır. Bunlara pek rağbet etmeyin, pek inanmayın. Samimiyetine inanmıyorsanız, insanlara birebir muhabbetiniz yoksa, size kanıtlamıyorsa bunu, videolarıyla, görselleriyle kanıtlamıyorsa, inanın bu zamanda özel olgun hasattan erken soğuk sıkım yağ yaptırdım demek birazcık hayal. Neden? Uğraşmıyor çünkü insanlar. Sabahtan kazanlarını yakıyorlar, suyunu ısıtıyorlar, işe başlıyorlar. Sizin soğuk sıkım yaptırmanız için rica minnet yapmanız lazım. Biz öyle yaptık. Sen yaptın, onlar niye yapamıyor? Biz erken hasatta yaptık. Dikkat edin. Erken hasatta. Çünkü o zamanlar fabrikalar yoğun değil. Sabah erken gittik, rica ettik, zeytini topladık. Abicim aman deyin, bizim zeytinimizi soğuk yapın. Videolar çektik. Videolarımız da var. Onları da size gösteririz. 22 derecede, musluk suyunun sıcaklığında 20 derecelerde sıktırdık zeytinimizi. O zamanki dediğim tarihlerde. Ya Ekim'in 10'unda başladık. Ekim'in 10'undan Ekim'in sonuna kadar normal yağımızı erken hasat olarak yaptık. Yaklaşık 1,5-2 ton civarı bir yağ elde ettik. Ondan sonrası da yok zaten. Bize geçen sene bilen bilir. Erken hasat yağ istediklerine bittiyse bitti demişizdir. Bizim Allah göstermesin 3 kağıtla 5 kağıtla işimiz yok. Çünkü erken hasat yağ pahalı bir yağ. Pahalı olmasının sebebi kullanılan zeytinle alakalı. Erken çıkarıldığı için yağ zeytinde yağ oluşmadığı için normal hasatta 4 kilodan, ortalama 4 kilodan 1 kilo yağ alınıyorsa erken hasatta 12-13 kilolardan yağ aldığımızı biliyorum. 8 kilo civarı, ortalama 8 kilo civarı zeytinden 1 kilo yağ alınıyor. Dolayısıyla zeytini fazla kullandığımızdan fiyatı da pahalı oluyor. İki katı oluyor mesela. Biz yanlış hatırlamıyorsam 5 kilo tenekeyi 900 lira satıyoruz sistemimizde. Normal tenekeyi 525 lira satıyoruz. Böyle de bir fiyatlandırma yaptık. İnanın bunu da böyle kılı kırk yararak işte zeytinin kilogram fiyatı, bunu alıp satsak, uğraşmasak kargosuyla tenekesiyle kaç para kazanırız? Kargo yaparsak teneke yaparsak kaç para kazanırız gibi hesaplarla, ince ince hesaplarla o fiyatı belirledik. Dolayısıyla size bunu da belirtmiş olayım. Erken hasat yağ özellikle soğuk sıkım yağ, özellikle olgun hasat yağı da pek mümkün değildir. Fabrikalar uğraşmaz kimseyle. Bunu da böyle belirteyim arkadaşlar. Teşekkür ederim.